Medcezir'de Hale, Yüksek Sosyete dizisinde Ece, Söz'de Savaş Muhabiri Eylem ve daha pek çok projede çıktı karşımıza. Şimdilerde Sandık Kokusu dizisiyle her hafta evlerimize misafir oluyor. Geçirdiği mutlu çocukluğun ardından önce hukuk okudu, sonrasında kendini setlere attı. Meriç Aral her projesinde başarılı performansıyla beğeni topluyor. Üstelik bununla da sınırlı değil meziyetleri. Podcast konusunda da çok başarılı. Hayatının aşkını da bulan Aral, evliliğe adım adım yaklaşıyor. Gelin ünlü oyuncuyu daha yakından tanıyalım. Meriç Aral İstanbul'da on yedi Kasım bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde dünyaya geldi. Avukatlık yapan bir ailenin çocuğuydu. Sevgi dolu bir çocukluk geçirdi. Anne ve babası çok yoğun çalışsalar da hep birlikte çok eğlenceli vakit geçirdiler. El Ele dergisinden Simay Engür'e verdiği röportajda onların yoğun çalışması anneanne ve babaanne tarafından şımartılmama da vesile oldu. Bir yandan da kendi başına zaman geçiren ve bundan keyif alan bir çocuktum. Belki hala da böyle olmamın sebeplerinden biri budur. Etrafım ne çok kalabalık ne de çok sakin, dengeli ve mutlu bir çocukluğum oldu demişti. Lise eğitiminin ardından Bilgi Üniversitesi'nde hukuk ve yan dal olarak karşılaştırmalı edebiyat eğitimi aldı. iki bin on iki yılında mezun olan oyuncu avukatlık stajını bitirdikten sonra yeni sinemacılarla film asistanı olarak çalışmaya başladı. Hukuk okuyup oyunculuğa geçmesiyle ilgili Milliyet'ten Senem Aydın'a verdiği röportajda şunları söylemişti. Oyunculuk tutkum yapabileceğime olan inancın içimde yeşerip büyümesiyle başladı. Derinleşmek, kendimi şekilden şekle, duygudan duyguya sokmak ve hisleri farklı şekillerde ifade etmek tam da ihtiyacım olan şeymiş. Nurgül Yeşilçay ve Şahin Irmak'ın oynadığı Sultan dizisinin deneme çekimlerine katıldı. Oyunculuk kariyerine bu diziyle resmen başlamış oldu. Craft Oyunculuk Atölyesi ve Bahar Kerimoğlu'ndan oyunculuk dersleri aldı. Medcezir dizisinin yanı sıra Beyaz Perde'de de boy gösterdi. Woman Shine Mac'ten ilk set deneyimini Seray Yazıcıoğlu ve Ayşe Çağla Küçük'e şöyle anlatmıştı. İlk sahnemi aşırı iyi hatırlıyorum. Diyarbakır'da Dicle Üniversitesi'nde bir sahne çekmiştik ve tek söylemem gereken laf tamam hocamdı. Aslında o kadar ne yaptığımın farkında değildim ki doğru düzgün heyecanlı bile değildim. Mesela Medcezir'in setine girdiğimde çok heyecanlanmıştım. Ama Sultan'da o ilk sahne şöyleydi. Gidiyorum, bir yerde duruyorum. Tamam hocam diyorum. İnanarak söylediğimi kastetmem gerekiyor sadece. Son derece rahattım. Gayet iyi hatırlıyorum ve orada şive yapıyordum bir de. Şu an bir düşünürüm mesela yapabilir miyim diye ama o zaman tamamen teslim olmuşum demek ki.
Unutursam Fısılda, Balayı, Hesapta Aşk ve Muska oyuncunun boy gösterdiği filmler arasında yer alıyor. İlk tanınırlığını Medcezir'deki Hale karakteriyle yaşadı. Ardından Çağan Irmak'ın yönetmenliğini yaptığı Unutursam Fısılda adlı filmde oynadı. Sonrasında Yüksek Sosyete, Hesapta Aşk ve Cingöz Recai Bir Efsanenin Dönüşü gibi yapımlarda rol aldı. iki bin on yedi iki bin on dokuz yılları arasında Star T V'de yayınlanan Söz adlı dizide Eylem karakterini canlandırdı. iki bin yirmide Kırmızı Oda, iki bin yirmi birde Kaderimin Oyununda oynadı. Show T V'nin yapımını sıfır üç Medya'nın üstlendiği kadrosunda Özge Özpirinççi, Demet Akbağ, Metin Akdülger ve Necip Memili gibi başarılı isimlerin yer aldığı Sandık Kokusu dizisine Irmak karakteriyle dahil oldu. Habertürk'ten Şeyda Odabaş'ın sorularını yanıtlayan oyuncu, Demet Akbağ ile çalışmak benim için hayal gibi bir şey. Zaten senaryoyu bile okumadan sadece bana anlatılanlarla projeye dahil olmamın önemli sebeplerinden biri, itiraf edeyim ki Demet Akbağ'ın kızını oynayacak olmamdı. Özge ile iki kardeşi oynamak çok eğlenceli benim için. Küs kardeşleri oynamak daha da eğlenceli. Çünkü malzemesi daha da fazla ve çeşitli ifadelerini kullandı. Ayrıca bence Sandık Kokusu'nun kendine has bir sıcaklığı ve samimiyeti var. İzleyiciler karakterlerle ve cennet sitesindeki yaşantıyla çok doğrudan bir bağ kurmuş vaziyette ve sanki hepimiz izleyicilerimizle birlikte o sitede yaşıyormuşuz gibi bir ruh hali içindeyiz. Açıkçası bu benim hoşuma gidiyor. Irmak karakterini ben her an yeniden yorumlamaya ve o şekilde canlandırmaya çalışıyorum. Açıkçası benim için analiz etmesi çok kolay bir karakter değil. Zaten insan bölümler ilerledikçe de tanıyor biraz oynadığı karakteri. Diziye altıncı bölümde dahil oldum. Dolayısıyla böyle kurulu bir işe dahil olmanın avantajını ve dezavantajını hissedip hızlıca elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım dedi. YouTube'da Teras Noir isminde çok keyifli bir podcast yolculuğu var. Efe Tunçer'le birlikte yapıyorlar bunu. El Ele dergisine bu konuyla ilgili aslında kuyuya taşlar Efe ile benim terapiden sonra oturup varoluşsal krizlerimizi döktüğümüz masalarda atıldı. O dönemde de ülkemizde henüz yeni yeni başlamakta olan podcast macerasına ilgi duymaya başlamıştım. Efe'ye podcast yapma fikrini açtım ve çok kısa süre içinde ilk kaydımızı yaptık. Dediğiniz gibi tamamen kendimizi ifade etme motivasyonuyla akışa bıraktık ve gelişine vurduk. Çok da iyi etmişiz demişti. Woman Shine Mag'e verdiği röportajdaysa bu konuyla ilgili şunları söylemişti. Efe benim çok sevdiğim, çok yakın bir arkadaşım ve onunla biz hakikaten yan yana gelince saatlerce muhabbet ediyoruz. Ben radyo dinlemeyi çok seven biriyim. Hep hayalimdi radyo yayını yapmak ve bunun yeni hali podcast yapmaktı. Efe de bunun için biçilmiş kaftan.
Yani hem oyuncu hem stand-up yapıyor hem de çok rahat her şeyi konuşabildiğim bir arkadaşım. Efe de konuşmayı, gülmeyi ve güldürmeyi çok seviyor. Bazen kavga da ediyoruz ama her şeyi gerçekten çok rahat bir şekilde konuşabiliyoruz. Baktık epey yürüyor muhabbetimiz, hadi dedik kaydedelim bunu bir gün ve benim evimde buluştuk. Basit ses kaydediciyi açtık ve basit şekilde kaydederken sohbet etmeye başladık. Şu ana kadar on üç tane podcast kaydı gerçekleştirdik. Dinleyenlerin de keyif aldığı, bizim de çok keyif aldığımız bir şey oldu. Biraz deşarj olduğumuz bir macera Teras Noir. Olabildiğimiz kadar sansürsüz konuştuğumuz, hayatla kendimizle yüzleştiğimiz bir alan ve şu aralar gerçekten en ilgimi çeken şeylerden biri. Umarım böyle de devam eder. Yogaya da ilgisi olan Aral, El Ele dergisine şunları söylemişti. Yogaya duyduğum ilgi aslında kağıt üstünde uzun yıllar önce başladı. Hep meraklısı oldum. Okurdum, araştırırdım. Arada bir de stüdyoya giderdim. Fakat belki doğru zaman değildi ve hazır değildim, bilmiyorum. Hiçbir zaman randımanlı bir giriş yapamamıştım. Geçen sene düzenli olarak haftada bir iki kez yapmaya başladım önce. Fakat bence yine ağır aksak giden bir süreçti. Derken karantina başladı ve ben yine kendimi akışa bırakmış haldeyken yoga bu sefer tam manasıyla hayatıma girdi. Sanırım hem hazırdım hem de doğru zamandı benim için. Birçok şeyi dönüştürdüğüm ve kendimi iyileştirdiğim bir karantina dönemi yaşadım. Ve yoganın bunda payı muazzam. Özel hayatına değinecek olursak, Medcezir dizisiyle yıldızı parlayan Meriç Aral'la Leyla ile Mecnun'un unutulmaz ismi Serkan Keskin uzun süredir aşk yaşıyordu. beş yıldır birlikte olan ünlü çiftten güzel bir haber geldi. Oyuncu çift ilişkilerini resmiyete dökmeyi düşünüyor. beş yılı geçen mutlu ilişkileriyle dikkat çeken ve şimdiye kadar birçok meslektaşının düğününe beraber katılan ünlü çift evlilik kararı aldı. Sabah gazetesinde yer alan habere göre ikili evlilik konusunda ilk adımı atıp ailelerini de tanıştırmış. Arnavutköy'de görüntülenen Serkan Keskin ise evlilik soruları üzerine yaz sonuna doğru bir düğün planlıyoruz. Tarih ve yer belli değil ancak İstanbul'da olur herhalde dedi. Biz de Meriç Aral'a hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.